Afetül ibadeti el fetratu. Ara vermek ibadetin afetidir. Allah korusun. Ama yani biz de ara vermek zorunda değil miydik diye tersten düşünüyorum belki de konuyu. Ara vermekten kasıt bazen o işi yapmamak değil, gerektiğinde yapmaya devam etmek olsa gerektir Allahu alem. Çünkü namaz konusunda mesela Cenab-ı Hak bize namaza devam etmekten söz ediyor. Namaza devam etmek hep namazda olmak anlamına gelmez ki. Öyle olsaydı namazdan başka dinde hiçbir görev olmaz. Herkes namaz kılmaya devam eder, hep namaz kılardı. Öyle olmamalı galiba. Yani namaza devam etmek. Evet, namazın muhafızı olmak vardır Kur'an'da. Mesela Mü'minun suresinde namazı kaybetmemek anlamına bir namaza devam şartı vardır. Bir de hatırlayabildiğim kadarıyla Me'aric suresinde namazla ilgili bir devam şartından söz edilir. İşte namaza devam etmek zorunda olan insanlar, evet namaz kılacaklar, namazla beraber olacaklar, namaza devam edecekler ama kıldıkları namazdan başka bir şey yapmayacaklar şeklinde olmayacaktır. Namaz vardır ama kılınan namazın devamı Allah'ın istediği şartlarda devamı demektir. Me'ariç yirmi üçüncü ayet. Buna göre afetül ibadeti el fetratu, ibadetin afeti ara vermektir. Mesela namaz kılıyorsunuz, yani işte sabah iki rekat sünnet farzıyla o kadar. Öğlenden önce dört sünnet, sonra iki sünnetiyle bir de farzı kılıyorsunuz. İkindi namazından önce sünnet kılmayacaktınız. Ebu Davud okuyordunuz. Bir hadis çıktı karşınıza. İkindi namazından önce o sünneti kılanlara Allah'ın rahmetini istiyor Peygamberimiz. Dua ediyor. Aa, ben namazı niye kılıyordum zaten? Buna ulaşmak için, madem bu sebep olacaksa peygamberin duasına mazhar olmak diye hemen onun da sünnetini kılıyor, arkasından farz kılıyorsunuz. Akşam mı? Siz önceden üç rekat farzla başlıyordunuz, bir hadis öğrendiniz. İki de öncesine sünnet eklediniz. Sonra sünneti kılarak farzı kılıyorsunuz. Yatsı namazı tamam, sünneti farzıyla, vitriyle işte yatsıdan sonra bir namaz olarak, gece namazı olarak onu kılıyorsunuz. Canınız sıkılınca bazen ama moraliniz düzelince bazen Allah'a teşekkür adına çoğu zaman, kuşluk vaktinde aklınıza gelince, gece uyanabildiğinizde, şöyle işler iyi gidince Allah'a teşekkür diye, işler kötü gidince Allah'a istiğfar diye namaz kılmaya devam ediyorsunuz. İşte devam budur. Namaz kılıyorsunuz, kılmaya devam edeceksiniz. Hayatınızın içinde namaz, namazın içinde hayatınız olacak. Ama bu böyle giderken birdenbire yeni bir iş stratejisi kazandınız. Ne yapmanızı düşünürken namazsızlık gereğini anladınız.
Çünkü öyle bir iş dünyasıyla iç içe girdiniz ki onların içinden sıyrılıp namaza gitmek bazen zor, bazen imkansız hale geliyor. Ya da hatta bazen öyle bir eğlence dünyasına daldınız ki gidip işte okey oynuyorsunuz. Onun başından kalkıp gidip namaz kılıyor, sonra gelip yani namazdan sonra tekrar devam ediyorsunuz. İştahınız kaçıyor, ne yapacağınızı bilemiyorsunuz. İkisinden birini terk etmeniz gerektiğine baştan inandınız ve namazı pat diye hemen bırakıverdiniz. Öyle olan birini biliyorum. İşte böyle ara vermek onun afetidir, Allah korusun. Ara vermeyin, devam edin, başka çare yok. Oruç tutmaya, e siz arada Ramazan dışında da oruçlar tutardınız. Sonra Kur'an okuyordunuz. Evde çoluk çocukla beraber başladınız Buhari'nin muhtasarını okumaya. Ya da bir başka hadis kitabı elinize geçti, Müsned-i Şihab'mış adı, onu okuyalım çok güzel, iyi gidiyor dediniz. Tam işte başladınız, yüz hadis kadar okudunuz. Ama biriniz hastalandı ya da biriniz sağlandı ya da misafiriniz geldi, bacanaklarınız, enişteleriniz, teyzeleriniz, halalarınız geldi. Ondan dolayı üç gün ara vermek zorunda kaldınız. Bu ara değil. Elbette evde okurken öyle okunacağını bilesiniz. Sabah namaz kılıyorsunuz, altı saat ara veriyorsunuz. Öğlen namaz kılıyorsunuz, iki saat ara veriyorsunuz ya. Yatsı namaz kılıyorsunuz, on saat ara veriyorsunuz ya. Bunlar ara değil. Kimi zamanlar arası böyle olur bu işin. Çünkü Allah namaz ile bize zamana ben hakimim kullarım, bunu böyle bilesiniz, benim hakimiyetime teslim olasınız demiyor mu? Mesela sabah namazını sabah kılmadınız öğlenle beraber, öyle bir yetkiniz var mı? Hadi öğleyi de ikindiyle birleştirdiniz, sabahla beraber, üçünü bir beraber ya da sabah vakti siz yatsıyla beraber kılsaydınız akşamla beraber olur muydu? Öyle değil. Allah zamana hakimdir, zamana sahiptir. Onun dediği gibi olacaktır.